Türkiye, arabesk müziğin sevilen sesi Güllü'nün hayatını kaybettiği haberiyle sarsıldı. Milyonların gönlünde taht kuran sanatçının ölüm haberini oğlu sosyal medya hesabından duyurdu. Yalova'nın Çınarcık ilçesindeki evinin yüksek katında balkondan düştüğü öğrenilen Güllü'nün vefatıyla ilgili soruşturma başlatıldı.
Sanatçının yapımcısı Şahin Özer, Kanal D ekranlarında yayınlanan ve Hakan Ural ile Ferda Yıldırım'ın sunduğu Neler Oluyor Hayatta programına canlı yayında bağlanarak çarpıcı açıklamalarda bulundu. Güllü için "O benim çocuklarımdan biriydi, en vefalı olanıydı" sözlerini kullanan Özer, 2 gün önce telefonda konuştuklarını, yeni albüm hazırlıkları yaptıklarını ve sanatçının hayata bağlılığını vurguladı. Bu ölüm asla kendi hayatına kıymak değil, tamamen bir kaza. Neşesi yerindeydi, şarkılar dinleyip eğlenirken balkondan düştü ifadeleriyle yaşadığı şoku anlattı.
Ünlü yapımcı, Güllü'nün mutluluk gözyaşlarıyla yeni albüme hazırlanacak kadar heyecanlı olduğunu, çocuklarına büyük bir sevgiyle bağlı olduğunu belirtti. Hayat dolu bir kadının böyle bir karar alması imkansız. Lütfen bu acıyı başka yerlere çekmeyin diyerek kamuoyuna seslendi. Sözlerini, o çok kıymetli bir sanatçıydı, dünya döndükçe şarkılarıyla yaşamaya devam edecek diyerek tamamladı.
Sanat camiasında derin üzüntü yaratan ölümün ardından Güllü'nün yıllar önce verdiği bir röportaj yeniden gündeme geldi. Hayatının film olmasını istediğini söyleyen sanatçı, kendisini Serenay Sarıkaya'nın oynamasını arzuladığını dile getirmişti. Bu sözlerin yeniden gündem olmasıyla birlikte ünlü oyuncu Serenay Sarıkaya, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla Güllü'ye veda etti ve şarkılarını sevenleriyle paylaştı.
Yalova Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan otopsinin ardından Güllü'nün cenazesi yakınlarına teslim edildi. Acılı oğlu Tuğberk Yavuz, gözyaşları içinde ayakta durmakta güçlük çekti. Sanatçının cenazesi İstanbul Tuzla'ya götürüldü ve Sultan I. Ahmet Camii'nde kılınacak namazın ardından toprağa verileceği açıklandı.
Komşuları ve sevenleri evinin önünde toplanarak üzüntülerini dile getirdi. Türkiye çapında tanınan, sevilen bir sanatçıydı. Büyük şok içindeyiz sözleriyle acılarını paylaştılar. Arabesk müziğin güçlü sesi Güllü, ardında unutulmaz şarkılar ve milyonların kalbinde derin bir iz bırakarak hayata veda etti. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.